Merhaba arkadaşlar, Ajda Pekkan Kuruçeşme'yi yıktı, indirdi arkadaşlar. Ama tabii ki eleştiriler de olacak. Şortu çok beğenilmedi, kıyafeti biraz eleştirildi. Hatta işte bazıları kıyafetiyle ilgili e, madem şort giyecektin popo ameliyatı dolu kaldır poponu da falan demişler. Ayol dediğiniz kadın yetmiş altı yaşında. yetmiş altı bir yaşındaki bir kadına göre değerlendireceksiniz. Hele o muazzam sesi dururken o sesinin o yaşta bile öyle daha e, pürüzsüz, çiziksiz, net olması bile yeterli değil mi sizce de? İşte artık öyle bir dönemdeyiz ki kimse kimseyi beğenmiyor ama Ajda Pekkan'ı bence bu klasmanın içine koymayın. Onu böyle otuzlu kırklı yaşlardaki sanatçılar için söyleyebilirsiniz ama Ajda Pekkan'ı kılığında, kıyafetiyle eleştirmemeniz istisna olması gereken sanatçılarımızdan. Ee, biliyorsunuz Bülent Ersoy'un Kuruçeşme konseri iptal edilmişti. Polat Yağcı e, acaba Nazire